Yerde bağıran ölen salaklar aslında fahişedirler. Gençliklerini ve güçlerini canavarlara satarlar. Pislikleri korurlar, sokakları zehirlerler. Öl ya da öldür. Bu son gecem. Ama gece daha genç.
Of, makine donuyor ya, yetmiş beş attım. Uçtu çar. Ha, yakalayamaz.
Tık yatağına. Kara köpek seni.
Kann deine Hoffnung Rettung sein? Ich schau in den Maschinenraum, noch brennt
Elleri birbirine giriyor ya.
Kes heyecanına sokarım senin. Arkadaşlar minik çekirge geliyor. Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel. Tavuk Dino gel. Ey yak baba dibiki me zırhoş agdikome. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan. Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım seni. Elini enge amunis. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan. Elini enge amunis. Bak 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 moruk bak, Allah'ını sev surata bak bak. Puh, amına koyduğumun ayçiçek sapı.
Tezgah kapandı arkadaşlar. Ben tüyüyorum, kendinize iyi bakın.